Kıbrıslı Rum öğrenciler K K T C bayrağını yaktı, açlık grevine başladı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanının kırk ikinci yılı gerekçe gösterilerek Yunanistan'da Kıbrıslı Rum öğrenciler kentin merkezinde yürüyüş düzenledi. Bir grup öğrenci akşam saatlerinde Türk Konsolosluğu'na doğru yürüyüşe geçti. Göstericiler burada K K T C bayrağını yaktı ve yere ateşle "Unutmam" yazdı. Aynı gün iki farklı yürüyüş daha düzenlendi. Yunan bayraklarıyla slogan atan gruplar konsolosluk çevresinde yoğun güvenlik önlemleriyle karşılaştı. Protestolar sırasında şehir merkezinde adeta polis ablukası oluşturulurken öğrencilerin bir kısmı ise Perşembeden bu yana açlık grevi yaptığını duyurdu.
Kıbrıs Gerçek.